Ne yapacağım?
Adam vuracağım.
Ama neye basacağımı söylemen lazım.
W A S D yürüme tuşları. Tamam.
Bir dakika.
Aynen öyle koy eline. W A S D. Evet.
S niye geri gidiyorum S?
S geri aynen.
Şunlar kim? Bunları vurayım mı?
İleri. Onları vur vur. Vur onları vur, geldiler.
Yalan söylüyorsun.
Az canı, az canı az.
Niye duruyor adam abi de?
Şimdi gelecek şimdi birazdan. Geldi.
Kim geldi?
<laughs> Yok o bizim adam, bizim adam. Tamam hadi hadi devam et, geldi hadi.
Ama bir şey.
Bak şimdi sen anlayacaksın karşı düşman olunca. Devam et. Aynen devam et orada.
Korkmuyorum lan, gel.
Dur bir dakika. Tamam. Altı mermim var ha.
E niye vur? Niye boşuna vurdurdun bize?
Sol klikle vur.
Bu kim? <laughs> Geri gideyim biraz. Kafamı çıkarsam mı? Sıkarlar mı kafama?
Yok yok şu an orada kimse yok, çık. Çık orada bak, C'deler şu an. Devam et.
Geri...
Niye S'ye gidiyorsun?
Geri gidiyorum, çıkıyorum.
Niye?
Ne yapacağım ya? Aşkım git derken öyle mi git dedin? Hmm,
Hayatım, devam et işte.
Platform.
Geldim. Ah.
Ne yapıyorsun? Niye sıkıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Nereden bileceğim? Nereden bileceğim kimi vurdu?
One A. More, more. Kill A.
Bıçaklandı.
Helal abi.
Ah.
No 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 no.
No, no.
City now.
Ray City.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Bitti. Mid Omen.
Ayakta kalan son
Ay, iki tane short, ikisi de short. İkisi de short.
Spike aldım.
<laughs> Sen de Spike, sen de Spike, sen de.
Biliyorum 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 dur.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Nice you jet.
Thank you.
Biri gitti.
Çok düşük.
Vent olabilir.
Dikkat et de.
Eğil.
Nice. City bir. İki City, iki City.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Helal be Ferit.
Helal.
Yok ölmedi daha. It's left, you know.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Son otuz saniye.
Backside'de, backside'de, backside'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice be, eline sağlık.
Ferit'le nasıl tanıştınız? Ee, Tinder'da eşleştik. Ferit'le nasıl tanıştınız? Ee, Tinder'da eşleştik. Safa, are you streaming bro?
No, I'm always stream sniping.
You are stream sniper?
Yes, famous stream sniper.
Senin ben ananı s**eyim o zaman.
Geldi s*** bana.
<laughs> Oğlum, oğlum Türk mü oğlum bu? Safa Türk müsün?
Tam Ninja Türk.
Ne Türk? Ninja.
Ninja. Hiç konuşmuyor konuşmuyor bir anda küfür ediyor.
Alsan oğlum şu silahı.
Nerede oğlum?
Oğlum burada serboş musun kanka? Lan yanındayım salak.
I go A one run guys. B is uh, bot.
Tane counter.
Kill it.
He's out. Mid'de. Healing.
Oha oğlum. Bir ayar yapmam lazım da bir saniye. Emre kim kazandıysa bir chatten ismini spamlar mısın sub moda alıp etiketleyip? Ben de ben bile hatırlamıyorum şu an nickini. Oo, what the bro? Buradan nasıl ace atıyorlar ya acaba?
John B.
Turret destroyed.
One enemy remaining.
Three.
Clutch.
Çok iyi, helal abi.
Yok.
Bak bunu bir net söyleyebilirim.
Ya şerefsiz köpekler. Bunlar nereden biliyor buraya geldiğimizi ya? Ben bak şimdi çıldıracağım ama ha. Ben de bok gibi bir yerdeyim abi.
İki, iki şey e, tamam.
Geldiniz değil mi? Ben sıçtım çünkü burada. Anam ne oluyor lan?
Rakip öldürüldü. Spike yerleştirildi.
Anam neler oluyor? Şansa bak. Anam neler oluyor? Adamlar bana ne yaptılar? Farkında değilsiniz.
Hey.
One long, one long, one long B, one long B. One is long B.
Spike. Al sana yayın tribi bakayım he. He, ısır onu.
Uçağa vuruş.
Helal oğlum. Alfa. Helal oğlum helal.
Bu jet ne lan böyle? De, de şimdi.
Gel sana gelsin gel.
I, I think they trolling.
Let's go!
İzleyemedim ki.
Let's go!
Dikkat dikkat.
Ulti attı. Bak şimdi bak. İzleyin hareketi.
Enseledim.
Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Aa gördün onu.
Şimdi bir dakika. Nerede adam? City'de mi?
Double door olabilir bence.
Spike bende.
Görmedin mi oğlum?
Tek tabanca.
Oy.
Oy, oy, oy. Ayakta kalan son oyuncu.
City var. Onun canı az, canı az.
Ne yapıyorsun lan?
Sağ gel.
Masum gitti.
Hayır ya. Hello.
Ay mami ne yapıyorsun?
Oha.
Mouse'u attım geri geldi.
Ama ben ulti açmıştım.
Dostlarımı yok edemezsin. Üç can. Dört.
Onu vurursan eğer.
Bir düşman kaldı.
O da B arkası sanırım.
Aa! Onun